Hocam, Barış Alper Yılmaz artık ekstra işler yapan bir oyuncudan e, maçın gidişatına yön veren bir yıldıza dönüştü özellikle son haftalarda. Bu tarz oyuncular için genelde kaç milyon euro eder, sizin bir tahmininiz var mı diye soruluyor ama ben tersten sormak istiyorum. Barış Alper Yılmaz'ı gelecek sezon kadroda tutmak için bir tasarrufunuz olacak mı ya da bir görüşmeniz olacak mı?
Ya şöyle e, aslında yani Barış üstüne koyarak gidiyor, çalışıyor. E, hak ettiği bir şey, çok çalışıyor. Yani yani burada birçok oyuncumu sayarım. Yine Kerem de aynı şekilde çok çalışıyor. Yani Berkan, yani Türk oyunculardan bahsediyorum. Yani bugün Berkan, Kerem oynamadı ama yani hep antrenmanda çalışıyorlar, hep hazırlanıyorlar. Yani bugün Berkan girdi, gol attı, Kerem atabilirdi. Yani oyuncularımız ekstra çalışmalar hep yapıyor. Ee, sağ antrenman bittikten sonra çalışmalarına e, devam ediyorlar. O yüzden yani hak ettikleri şeyler, yani Barış da e, saha içerisinde de bence yine kendi üzerine hep çıkmaya çalışan bir oyuncu. Farklı özellikler e, ortaya çıkartabiliyor. Yani bugün bir kafa gol attı. Belki son haftalarda bu kafa golünü e, yani orada bulunması çok daha azdı. Yani oraya daha çok girdi. Yani birebir de zaten bunu yapıyordu. Bugün çok savunma arkası koşu çıkmadı, demin de söyledim. Yani savunma arkası koşuları da etkili yapıyor. Rakip çok dipteydi. O yüzden çok fazla savunma arkası koşu çıkmasa da bence diğer özelliklerini hem kapalı defansa karşı hem açık defansa karşı oynamak önemli bir meziyet. Yani biz Barış'ın tabii ki yani bütün oyuncularımın kalmasını istiyorum açıkçası. Yani çok fazla e, geçen seneki gibi çok fazla değişiklik, e, bizim tekrardan yani bir takımı oluşturma, bir kurma ve bir süreç alıyor. O yüzden yani niyetimiz e, bu takımla e, devam etmek büyük bir bölümüyle. O yüzden Barış da bunlardan biri. Barış bizim için yani şu anlamda önemli. Barış sağ açık oynuyor, sol açık oynuyor, santrafor oynuyor, ikinci forvet oynuyor, sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor. Yani bu kadar e, her rolü oynayabilen bir oyuncu bulmak gerçekten çok zor. O yüzden yani Barış da bugün, bu sene Berkan da, Kaan da, yani hepsi üçü de bizim için önemli jokerler oldu. O yüzden yani hepsi bizim için çok değerli. Yani ben önümüzdeki sene e, bu kadronun büyük bir kısmıyla e, devam etmek istiyorum.